Cenab-ı Hak Kasas Suresi seksen sekizinci ayet-i kerimesinde buyuruyor ki her şey helak olup gidicidir, ona bakan yüzü müstesna. Eşyanın ve olayların hakikat yönüne bakan aslında programımıza hoş geldiniz. Bu haftaki programımızda yine geçen hafta olduğu gibi güncel hayatta meydana gelen bir olay üzerinden size bir iman hakikatini aktarmaya çalışacağız. Üzerinde duracağımız iman hakikati ise Bediüzzaman Hazretleri'nin Risale-i Nur Külliyatı'nda üzerinde tafsilatlı olarak durduğu ve kendi hayatında da çok önemli bir yere sahip olan namaz bahsi ve özellikle namazın cemaatle kılınması bahsi. Efendim tekrar hoş geldiniz. Aslında programımız başlıyor. Beşiktaş'ın Senegal asıllı Fransız futbolcusu Demba Ba'nın son zamanlarda yapmış olduğu bir röportajı gündemde şu anda. Özellikle e, Türkiye'deki Müslümanlar ve Türkiye'deki Müslümanların namaza bakış açılarıyla alakalı. E, röportaj çok uzun bir röportaj ama içinde özellikle bu namazla alakalı kısımlar üzerinde duracağız biz bugün programımızda. E, özet olarak kullandığı cümleler şunlar. Ben Türkiye'deki Müslümanlara etraflarında bu kadar çok cami varken camide neden kılmadıkları konusunda şaşırıyorum diyor. Beraber videomuzu izleyelim.
İbadetini de bir taraftan da yerine getiriyor. Hangi camilere gidiyor, e, nerelere gidiyor? Gezdi mi İstanbul'daki camileri görme fırsatı buldu mu?
Non, quand je suis à la maison, je vais euh,
Beykoz'da oturuyorum. O çevredeki camilere gidiyorum. Tabii İstanbul'un Londra'dan ve Paris'ten farkı ezan okunduktan beş dakika sonra çok yakın bir yerde nerede olursa olursanız olun bir cami bulabiliyorsunuz.
souvent quand je sors, c'est ça la chose qui est bien à Istanbul et qui est différente de Paris ou de Londres, c'est plus rapide.
Bu da beni gerçekten çok mutlu ediyor.
Il y a l'appel à la prière, euh, en cinq minutes, tu as réussi à trouver une mosquée et tu peux faire la prière en groupe, c'est fantastique.
İstanbul'da peki ya da takımında kendisini şaşırtan bir olayla karşılaştı mı? Yani büyük bir sürpriz oldu mu hiç kendisi için?
Il y a quelque chose qui m'a étonné à Istanbul.
Beni çok şaşırtan şeylerden biri bu kadar az kişinin namaza camiye gitmesi İstanbul'da.
Les heures de prière pendant les heures de prière.
Namaz saatlerinde.
Daha çok kişinin gitmesini mi bekliyordu?
Ouais, c'est, ça m'a surpris.
Beni şaşırttı.
Peki e, namaza camiye mi gidiyor yoksa evde mi kılıyor?
J'essaie d'aller à la mosquée.
Camiye gitmeye çalışıyorum. Evdeyken evimin yakınında Beykoz'da bir cami var.
À la mosquée,
Sürekli olarak oraya gidiyorum.
Sinon, quand je suis dehors, peu importe, il y a une mosquée.
Dışarıda bir yerdeysem fark etmiyor.
Dès qu'il y a l'appel à la prière, j'essaie bien d'aller dans la
Nerede olursam olayım ezan okunduktan sonra en yakındaki camiye gidiyorum.
Dünyada da Müslüman futbolcular bir hayli artış gösterdi. E, ve artık ibadetlerini de e, gol sevinçleriyle de gösterebiliyorlar. E, Müslüman bir futbolcu olarak neler söylemek ister?
Ouais, je pense qu'on est arrivé dans une période où la communauté des musulmans, elle, elle se renforce de plus en plus fort.
Dünyada öyle bir dönemden geçiyoruz ki Müslüman dünya güçleniyor. Müslüman olan insanların sayısı artıyor.
Elle grandit de plus en plus aussi.
Müslümanlarla ilgili bazı önyargılar da var. Bazı insanlar, bazı gruplar Müslümanlara kötü gözle bakıyorlar.
Et, euh, et sans doute les événements qui font que un peu les gens ils font passer les musulmans pour
Müslüman dünyada bu durum içerisinde birbirine sıkı bir şekilde sarılmak durumunda kalıyor ve dinine sahip çıkması gerekiyor Müslüman olan insanların.
et que ben, les musulmans, ils essaient de, de rester soudés, ils essaient de montrer l'exemple de leur
Dinin gerekliliklerini yerine getirmeleri gerekiyor. Bununla ilgili de hiçbir korku ve endişe duymadan insanların bunu ifade edebilmeleri çok güzel bir şey.
de la religion, c'est ok de la religion.
Et, euh, et je pense qu'il n'y a plus, il y a plus cette appréhension ou alors cette peur.
Hacca gitti mi?
Non, pas encore.
Henüz değil.
Peki var mı böyle bir hayali?
Önümüzdeki sene umarım başkandan üç dört gün izin isteyeceğim. İzin verirse gideceğim hac.
Oruç tutmak futbolcuların performansını etkiliyor mu?
Moi, je le fais, ça fait plusieurs années. C'est pas facile, mais c'est pas insurmontable non plus.
Evet, özet olarak da söylediğimiz gibi Demba Ba'nın şaşırdığı en önemli konu e, bu kadar camiler, etraflarında bu kadar namaz kılmak için e, mümkün olan, gidilmesi mümkün olan camiler varken Türkiye'deki Müslümanların neden çok az bir şekilde e, camide namaz kılmayı tercih ettikleri. Yani özet olarak bugün aslında üzerinde duracağımız konu namaz bahsi ve namazın cemaatle kılınması bahsi. Bediüzzaman Hazretleri e, Risale-i Nur Külliyatı'nda çok farklı yerlerde namaz üzerinde duruyor. Namazın hakikati üzerinde duruyor ama biz özellikle bu e, İşarat-ı İcaz'da Bakara suresinin e, tefsirini yaparken e, bir ayette yapmış olduğu bir yorum var. Bugün buradan okuyacağız inşallah namazla alakalı kısmı. Sualde deniyor ki yukimune fiilinin siyahısıyla zikrinde ne hikmet vardır diye bir sual var. Yani aslında Arapça bir gramer bahsiyle alakalı bir mevzu ama oradan mevzuyu namaza bağlıyor. Çünkü ayetin hakikatinde namazla alakalı bir ayet. Diyor ki orada da ruha hayat veren namazın o geniş hareketini ve alemi İslam'a yayılmış olan o intibah-ı ruhaniyi muhataba ihtar edip göstermektir. Yani e, bu aslında ayette geçen mevzu namazlarını kılarlar diyor. Namazları kılın, namazlar kılındı tarzında değil, kılarlar. Yani birilerinin yapmış olduğu namaz kılma eyleminden neden bahsediyor ayet. Bu fiil çekimiyle bu ifadeyi neden vermiş diye yorumlarken aslında bütün e, İslam alemindeki o e, ruh, ne diyor burada? İntibah-ı ruhani, o ruhani uyanıştan bahsetmek adına böyle bir e, yöntem tercih etmiş Cenab-ı Hak. Ve o, ve o güzel vaziyeti ve o muntazam haleti hayali götürüp tasvir etmekle samilerin namaza meylini ikaz edip arttırmaktır. Yani tekrar o hali tekrardan canlandırıp o ayetle beraber onu işitenlerin hayalindeki o uyanışı da tekrar canlandırmaktır. Evet, dağınık bir vaziyette bulunan efradı büyük bir sevinçle içtimaya sevk ettiren malum aletin sesi gibi. Yani özellikle askeri kamplarda bunu çok sık rastlayabiliyoruz. Çok dağınık halde bulunan kişilerin tek bir boru sesiyle veya tek bir artık zil sesi veya okullarda o teneffüs veya teneffüse giriş ya da teneffüsten geri dönüş ders başlama zilleriyle de bunu görebiliyoruz. Dağınık vaziyette bulunan insanların bir anda tek bir sesle aynı emir telakki, yani toplan emrini telakki etme tarzında bir araya gelmelerini örnek olarak gösteriyor. Aynen bunun gibi alem sahrasında dağılmış insanları cemaate davet eden ezan-ı Muhammedi'nin o tatlı sesiyle ibadete ve cemaate bir meyil, bir şevk, bir husuyla gelir.
Ve ikinci e, sualde de deniyor ki yusallune, yani namaz kılarlar kelimesine bedel itnablı yukimuna salatenin zikrinde ne hikmet var? Onun da meali namazı ikame ederler, dosdoğru kılarlar. Yani ayette biraz daha kaideleri, e, kaidelerin üzerinde durularak namaz kılma e, bahsi var. Onu da Bediüzzaman Hazretleri cevapta şu şekilde tefsir ediyor. Diyor ki namazda lazım olan tadil erkan, müdavemet, muhafaza gibi ikamenin manalarını müraat etme işarettir. Arkadaş, namaz aslında namazın hakikatini anlatan en önemli yerlerden birisi bu. Yani bizim aslında bugün burayı tercih etmemizin sebebi bu paragraftı. Kul ile Allah arasında yüksek bir nispet, yani çok yüksek bir bağ ve ulvi bir münasebet ve nezih bir hizmettir ki her ruhu celp ve cezbetmek namazın şe'nindendir. Her ruhu ama. Namazın erkanı Fütuhat-ı Mekkiye'nin şerh ettiği gibi öyle esrara havidir ki her vicdanın muhabbetini celbetmek namazın şe'nindendir. Namaz Halik-i Zülcelal tarafından her yirmi dört saat zarfında tayin edilen vakitlerde manevi huzuruna yapılan bir davettir. Tek tek aslında namazın e, hikmetlerinden, maslahatlarından bahsediyordu. Bu davetin şe'nindendir ki her kalp kemali şevk ve iştiyakla icabet etsin ve miraç vari olan o yüksek münacata mazhar olsun. Namaz kalplerde azameti ilahiyeyi tespit ve idame ve akılları ona tevcih ettirmekle hem Cenab-ı Hakk'ın azametini tespit ediyor, sabitliyor ve devam ettiriyor, hem de akılları ona yöndürüyor. Hem kalplere hem de akıllara e, şey yapan, hitap eden bir yönü var namazın. Adalet ilahiyenin kanuna itaat ve nizam-ı Rabbani'ye imtisal ettirmek için yegane ilahi bir vesiledir diyor Bediüzzaman Hazretleri İşaret-ü İcaz'da. Bu namazla alakalı Bediüzzaman Hazretleri'nin farklı yerlerde görüşleri var diye başta söylemiştik. Namazla alakalı aslında özet bir görüşüyle Bediüzzaman Hazretleri'nin Bediüzzaman, e, Risale-i Külliyatı'nın üzerinde durmuş oldu. Ee, ilk okuduğumuz yerde Bediüzzaman Hazretleri'nin e, namaz hakkındaki görüşlerini, Bakara Suresinde geçen bir ayet üzerinden namaz hakkındaki tefsirlerinden bahsetmiştik. Ama e, o baştaki izlediğimiz röportajdan da e, anlaşılacağı üzere bugün aslında namazın cemaatle kılınmasını ve daha çok aslında camide kılınmasının önemlerinden bahsedeceğiz. Yine Bediüzzaman Hazretleri on beşinci şuada El Hücceti Zehra diye bildiğimizin, bildiğimiz yerin birinci kısım makamında. Ee, aslında yirmi dokuzuncu mektupta da bunun tafsilatlı izahatı var ama burada özet olarak geçmiş. Kendisi de girişte söylüyor. Diyor ki bir zaman Kur'an'ın mucizelerini ararken Risale-i Nur'da, hususen İşaretül İcaz Tefsiri Nuri'de ve Rumuz-u Semaviye'de beyanları gibi Sure-i Fethi'nin ahirindeki ayette dört beş mucize ve ihbar-ı gaybi, hatta El yevme nüneccike bi bedenike, bugün senin cesedini kurtaracağız. Yunus suresinin doksan ikinci ayet-i kerimesi cümlesinde Bir tarihi mucizeyi, hatta çok kelimelerinde müteaddit icaz lemalarını ve bazı harflerinde mucizane nükteleri bulunduğum bir zamanda asıl şimdi bizimle alakalı kısma geliyor. Namazda Fatiha'yı okurken hepimizin de e, belki e, çok yakından e, mealini de bildiğimiz Fatiha suresinin e, içinde e, Bediüzzaman Hazretleri'nin üzerinde durduğu sana ibadet eder, senden yardım dileriz e, kelimeleri. Yani na'budu ve nesta'in'deki Nun'un bir mucizesini bana bildirmek için bir sual kalbime geldi. Yani aslında şunu demek istiyor. Neden a'budu esta'in, yani ben ibadet, ben istiane ederim demem. Çünkü o, an, o anda namazı biz Cenab-ı Hak'la aramızda olan bir bağ olarak tanımlamıştık ilk okuduğumuz yerde. Ama neden bizi kullanıyoruz orada diye bir sual geliyor Bediüzzaman Hazretleri'nin aklına. Denil, böyle denilmedi de nun-u mütekellim ma'al yani birinci çoğul şahıs olan biz sana ibadet ve istiane ederiz demiş. Birden o nun kapısıyla bir seyahat-i hayaliye meydanı açıldı. Namazdaki cemaatin azim sırrını ve büyük menfaatini ve bu tek harf bir mucize olduğunu şuhut derecesinde bildim ve gördüm. Bakalım neymiş o mucize? Şöyle ki, ben o zaman İstanbul'da Beyazıt Camii'nde namaz kılarken, yani e, üzerinde durduğumuz mevzu zaten e, camilerde kılınan namazların hikmetlerindendi. Bediüzzaman Hazretleri de bu nunun, nun harfinin oradaki sırrını tam da camide namaz ibadetini ikame ederken e, fark ediyor. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, yani ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım isteriz. Fatiha suresinde geçen bildiğimiz ayet-i kerime dedim. Baktım o camideki cemaat benim gibi diyerek bu davama ihdina, yani bizi doğru yola ilet. Yine aynı yerde geçen ayet-i kerime. İhdina'daki duama tamamen iştirak edip tasdik ettikleri zaman da bir perde daha açıldı. Yani aslında ilk e, basamak ne? Camide onunla beraber namaz kılanların ölmüş olduğu halka. Gördüm ki İstanbul'un bütün mescitleri büyük bir Beyazıt hükmüne geçtiler. Bir anda kendi içinde bulunduğu camiyle beraber bütün İstanbul'daki camiler de bir Beyazıt hükmüne geçtiler. Aynen benim gibi İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in deyip benim davalarıma ve dualarıma imza basıyorlar, amin diyorlar ve bana bir nevi şefaatçi suretini almaları için de hayalime bir perde daha açıldı. Şimdi bir üçüncü perde gördüm ki alem-i İslam büyük bir mescit suretini aldı. Mekke, Kabe mihrap hükmüne geçti. Bütün namaz kılan Müslümanların safları dairevi bir tarzda o kutsi mihraba teveccüh ederek benim gibi İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ihdina deyip her biri umum namına hem dua hem dava hem tasdik eder hem onları kendine şefaatçi yapar. Diyorduk ya namazın cemaatle kılınmasının ve özellikle e, camilerde kılınmasının hikmeti nedir diye. Bakın perde perde Bediüzzaman Hazretlerine Beyazıt Camii'nde kılmış olduğu bir namazda aklına gelen o ihdina sırat-ı müstakimden önceki İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ayetinin e, açılımları nasıl oluyor? Bak içinde bulunduğu Beyazıt Camii, İstanbul'daki bütün camiler, onunla beraber bütün alemi İslam'ın aslında bir mescit önündeki e, mihrabında Mekke olduğu hakikati. Hem bu kadar azim bir cemaatin yolu davası yanlış olamaz ve duası reddedilmez. Aslında bir de bu boyutu var. Yani bu kadar e, aslında e, bir hadisi şerifin de te- tefsiri olması lazım, bu yanlış hatırlamıyorsam. E, ümmetim diyor bir yanlış üzerinde birleşmezler, ittifak etmezler diyor. Burada da onu kastediyor. Bu kadar azim bir cemaatin yolu davası yanlış olamaz ve duası reddedilmez. Şeytani vesveseleri tard eder diye düşünürken ve namazda cemaatin büyük menfaatlerini bir müşahede tasdik ederken bir perde daha açıldı. Şimdi bir boyut daha ileri geçiyoruz. Gördüm ki kainat bir camiye ekber. Ne oldu şimdi? En yüksek perdelerden birine geçti. Bütün kainatı büyük bir cami olarak düşünmeye başladık. Ve bütün mahlukat taifeleri bir salat-ı kübrada, çok büyük bir namazdalar aslında. Bütün mahlukat taifeleri. İnsan haricindeki varlıkları da kattık şimdi. Cemaatle her biri kendine mahsus bir ibadetle ve hal diliyle bir nevi namaz kılıyorlar gibi Mabud-u Zülcelal'in muhit rububiyetine karşı çok geniş bir ubudiyetle mukabele için her biri umum şehadetlerini ve tevhidlerini tasdik eder ki aynı neticeyi ispat tarzında vaziyet oluyorlar diye müşahede ederken birden bir perde daha açıldı. Perdeler devam ediyor. Bu son okuduğumuz perdede de bütün kainatın aynı anda cemaatle beraber o büyük namazı Cenab-ı Hakk'a karşı o külli ibadeti sunduklarından bahsediyor. Son perdede de şundan bahsediyor. Gördüm ki nasıl bir insan ekber olan kainat. Hani kainatın küçük bir e, temsili insandır. İnsan da genişlettiyse kainattır diye Bediüzzaman Hazretleri farklı yerlerde bahsediyor. Bir insan ekber, büyük bir insan olan kainat, lisan-ı hal ve çok eczaları, istidat ve ihtiyacı fıtri lisanıyla ve zişur mevcudatları lisan-ı kal ile, dil ile İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyorlar. Yani evet, o büyük ibadeti sunan mahlukatlar dil ile söyledikleri gibi lisan-ı halle de aslında senden ibadet, senden yardım diler ancak sana ibadet ederizi tekrar ediyorlar. Ve Halık'ının merhametkârane rububiyetine karşı ubudiyetlerini gösteriyorlar. Aynen öyle de birer küçücük kainat hükmünde ve o cemaati uzmada, o büyük cemaatte her bir arkadaşımın cesedi gibi benim cesedimdeki zerreler ve kuvveler ve duygularım dahi Halık'ının rububiyetine karşı itaat ve ihtiyaçlarının lisanı haliyle İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyerek emir ve irade-i ilahiyeye göre hareket ettiklerini ve her anda, en önemli mevzulardan da birisi bu, her anda Halıklarının inayetine ve rahmetine ve yardımına muhtaç olduklarını. Yani ben tamam Cenab-ı Hak'tan yardımı aldım, şimdi bundan sonrasını haşa kendimi devam ettireceğim diye hiçbir mahlukun söz söyleme hakkı yok. Her anda o rahmet, inayet ve yardım muhtaç, yardıma muhtaç olma durumu devam ediyor.
Olduklarını gösteriyorlar. Gördüm. Hem namazdaki cemaatin kutsi sırrını hem Nun'un güzel mucizesini hayretle müşahede ettim. Nun kapısıyla girdiğim gibi çıktım. Elhamdülillah dedim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn cümlesini o üç cemaatin ve o büyük ve küçük arkadaşlarım hesabını da söylemeye alıştım. Ne demiştik programımızın başında? Namaz hakikatinin üzerinde duracağız ve namazın cemaatle ve özellikle camide kılınmasının hikmetlerinden bahsedeceğiz diye. Bu bahis aslında bunların tamamını kapsayan bir bahis. Yani Bediüzzaman Hazretleri'nin Beyazıt Camii'nde başlamış olduğu namazda Fatiha Suresinin içindeki İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn ayetine geldiği anda hem kendini düşünüyor, hem Beyazıt Camii'ni düşünüyor. Beyazıt Camii'yle beraber İstanbul'daki bütün camileri düşünüyor. İstanbul'la beraber bütün alemi İslam'ın aslında o anda beraber namaz kıldıklarını, Mekke'nin bir mihrap olduğunu ve bütün kainatın aslında namaz kıldığını ve onunla beraber bütün mahlukların lisanı hal ve kalle beraber Cenab-ı Hakk'a karşı o büyük ibadetlerini sunduklarının ayrıntılı olarak üzerinde duruyor ve en sonunda şunun üzerinde basa basa duruyor. Neden biz bunu sürekli tekrar ediyoruz? Çünkü sürekli olarak Haliklerinin her anda inayetine ve rahmetine ve yardımına muhtaç olduklarını fark etmesi açısından da bu ayet çok önemliydi. Şimdi bu kadar ayrıntı olarak namaz bahsinden, namazın hikmetlerinden, e, namazın cemaatle kılınmasının maslahatlarından bahsettik ama e, şimdi bu dini konularda her şeyde olduğu gibi aşırıya kaçılmasının e, elbette ki burada açıkladığı kısım başka bir şeyden bahsediyor ama e, çok zararları olduğunu görüyoruz. Bediüzzaman Hazretleri bunu tarikatla hakikat bahislerinin ayırımında kullanırken özellikle dikkat edilmesi hususunda duruyor. Diyor ki yirmi dokuzuncu mektubun dokuzuncu kısmında ikinci nüktede. Yani neden burayı okuduk? Bu dengeyi de kurabilmek adına bu önemli. Yani e, Senegal asıllı bir Fransız futbolcunun bize gelip de camilerinizi neden bu kadar sık kullanmıyorsun diye sormasının ardında bir de bir üst sınır var. Bu üst sınırı da e, gözetmek lazım. Tarikat ve hakikat vesilelikten çıkmamak gerektir. Yani aslında her şey Cenab-ı Hakk'ın rızasına ulaşmak için bizim için bir vesile hükmünde olması lazım. Tarikat da böyle, hakikat de böyle. Eğer maksudu bizzat hükmüne geçseler, yani e, ulaşmak için en son maksadımız tarikat olmuş olsa, o vakit şeriatın muhkematı ve ameliyatı ve sünnet-i seniyeye ittiba resmi hükmünde kalır. Kalp öteki tarafa müteveccih olur. Yani aslında ben bir şekilde şimdi burada da anlatacak, namazımı halledeyim de zikrimle uğraşayım. İşte o tarikatın güzel lezzetleriyle uğraşayım. Aslında nefse hoş gelen kısımlarıyla uğraşmaya başlar. Bu sefer de o sünnet-i seniyeye ittiba resmiyette kalır. Yani namazdan ziyade halkayı zikri düşünür. Bunu tarikat ehline soruyor ve bu asırda da aslında tarikatla işlerin yürümeyeceğini, akılların da kalpler kadar iknaya muhtaç oldukları üzerinde E, Bediüzzaman Hazretleri çok farklı yerlerde duruyor. Feraizden ziyade evradına müncezip olur. Yani namazda o üzerinde durması gereken e, şartlardan, farzlardan, e, asıl yapması gereken şeylerden çok daha fazla bir an önce haşa bu namazımı bitireyim de kendi zikrimle, evradımla falan uğraşayım diye düşünmeye başlar. Kebairden kaçmak ziyade, yani büyük günahlardan kaçmak kadar adab-ı tarikatın muhalefetinden kaçar. Şimdi bu çok daha tehlikeli bir yola giriyor. Halbuki muhkemat-ı şeriat olan farzların bir tanesine evrad-ı tarikat mukabil gelemez. Yani sen tarikatta ne kadar büyük bir mertebeye gelirsen gel, ne kadar o büyük e, zevkli ibadetleri, zikirleri yaparsan yap, farz olan ibadetlerden bir tanesine karşılık gelemez. Çünkü onlar nafile hükmünde. Yerini dolduramaz. Adab-ı tarikat, yani bununla beraber aslında kebairden kaçınmak da farz olduğu için onlar da yerine geçiyor. Sadece namazlar değil. Büyük günahlardan kaçınmak da. Kul hakkı da buna dair mesela. Adab-ı tarikat ve evrad-ı tasavvuf, yani çok e, toplumda duyduğumuz için bu, bu tarz sözleri buraya aktarıyoruz. Yani e, benim kalbim temiz deyip namaz kılmayan insanlar olduğu gibi ben işte şöyle ibadet ediyorum, şöyle güzel e, maslahatlı, faziletli kulluk vazifemi yerine getiriyorum ama ama işte e, yapmam gereken e, diğer toplumsal hayattaki vazifelerimi yerine getirmiyorum. Bir insanın kalbini kırıyorum mesela. O feraizin içindeki hakiki zevke medarı teselli olmamalı. Menşe olmamalı. Yani tekkesi camideki namazın zevkine ve tadil erkanına vesile olmalı. Yani o tekkeye ben o namazı çok daha güzel nasıl kılabilirim diye gidiyorum olmalı. Yoksa camideki namazı çabuk resmi kılınıp hakiki zevkini ve kemalini tekkede bulmayı düşünen hakikatten uzaklaşıyor. Hakikat olan namazın tadili erkanına uygun olarak tam manada kılınması, yoksa geriden gelen e, evrat ve ezkarın zevki değil diyor Bediüzzaman Hazretleri. Şimdi namaz hakikatinden, e, namazın cemaatle kılınmasının faziletlerinden uzun uzadıya bahsettik ama bu izlediğimiz videoda bir de görmemiz gereken başka bir boyut var. E, bizi namazı kılmamız gerektiğini, namazı cemaatle camide kılmamız gerektiğini söyleyen Senegal asıllı Fransız bir futbolcu. Yani e, Türk olmayan, belki Müslümanlığı sonradan kabul etmiş, belki önceden kabul etmiş. Yani Avrupalı bir e, futbolcu ve Avrupalı bir Müslüman. Sonradan Müslüman olmuş veya bir şekilde e, içinde bulunduğu kültürel ortamın Müslümanlığa çok da elverişli olmadığı bir yerden bu ibadeti bize telkin eden birisi. Bediüzzaman Hazretleri'nin bu konuyla alakalı çok farklı yerlerde fikirleri var ama aslında çok önemli yerlerden birisi, şurayı okumak gerekiyor belki de. Mısır Camiül Ezher Üniversitesi reislerinden meşhur Şeyh Bahit Efendi İstanbul'a bir seyahat için geldiğinde, Bediüzzaman Hazretleri aralarında geçen bir konuşma işinde beraber şahit olacağız. Kürdistan'ın Sarp Yalçın kayaları arasından gelerek İstanbul'da bulunan Bediüzzaman Said Nursi'yi ilzam edemeyen İslam uleması. O zaman da bildiğimiz o muhitte, o çevrede, o bölgeye Bediüzzaman Hazretleri ilmen yenebilecek kabiliyette bir alim yok. Bunun için Mısır'dan işte Ezher Üniversitesi'nden birini getiriyorlar. Reislerinden meşhur Şeyh Bahit Efendi'yi getiriyorlar.
Şeyh Bait'ten bu genç hocanın, yani Bediüzzaman'ın o zaman yaşı genç, daha e, ikinci Meşrutiyet zamanlarında bin dokuz yüz yedi bin dokuz yüz on arası zamanlarda ilzam edilmesini isterler. Şeyh Bait de bu teklifi kabul ederek bir münazara zemini arar ve bir namaz vakti Ayasofya Camii'nden çıkılıp, yine camiyle alakalı bahis aslında, çayhaneye oturulduğunda bunu fırsat telakki eden Şeyh Bait Efendi Bediüzzaman Said Nursi'ye hitaben Avrupa ve Osmanlı Devleti hakkında ne diyorsunuz? Fikriniz nedir der. Bakın daha ne Cumhuriyet var ortada, ne tek parti dönemi var, ne demokrasiye geçilmiş çok partili dönem var. Hiçbirisi yok ortada. Daha Osmanlı'da ikinci meşrutiyetle yönetilen bir e, e, yönetim tarzı söz konusu. Ve daha İkinci Dünya Savaşı, Birinci Dünya Savaşı falan meydana gelmemiş. Hepsinden daha önce. Şeyh Bait Efendi Hazretlerinin bu sualden maksadı Bediüzzaman Said Nursi'nin şek olmayan bir Bahri Umman gibi ilmini ve ateş, ateşpare zekasını tecrübe etmek değildi. Elbette ki bu zekasından ve aklından, ilminden şüphesi yoktu. Ondan kasıt neydi? Zamanı istikbale ait şiddet ihatasını ve idare-i alemdeki siyasetini anlamak. Yani dünyadaki o siyaset aleminin içinde bulunduğu halden ne çıkarıyorsun, nasıl bir sonuç çıkarıyorsun ve istikbale bakarak ne gibi çıkarımlarda bulunabiliyorsun diye Bediüzzaman Hazretleri'nin fikrini almak istiyor Şeyh Bait Efendi. Eser Üniversitesi reislerinden. Buna karşı Bediüzzaman'ın verdiği cevap şu oldu. Tam da bizim bahsimizle alakalı kısım burası aslında. Avrupa bir İslam devletine, Osmanlı Devleti de bir Avrupa devletine hamiledir. Bir daha okuyoruz burayı. Avrupa bir İslam devletine, Osmanlı Devleti de bir Avrupa devletine hamiledir. Bir gün gelip doğuracaklardır. Şu anda alem İslam'ın hali buna aslında en büyük de şahittir. Bu cevaba karşı Şeyh Bait Hazretleri bu gençle münazara edilmez. Ben de aynı kanaatteydim. Evet, ben de aynı şeyleri, benzer şeyleri düşünüyordum. Fakat bu kadar veciz ve beligane bir tarzda ifade etmek ancak Bediüzzaman'a hastır demiştir. Nitekim Bediüzzaman'ın dediği gibi ihbaratın iki kutbu da tahakkuk etmiş, bir iki sene sonra Meşrutiyet devrinde şeair-i İslamiye'ye muhalif çok adat ecnebiyi ahzetmek ve gittikçe Türkiye'de yerleştirmekle şu anda çok daha ileri gitmiş durumda bu saydıkları. Ve şimdi Avrupa'da Kur'an'a ve İslamiyet'e karşı gösterilen, az önce izlediğimiz video buna şahit, hüsnü alaka ve bilhassa bahtiyar Alman minnetinde fevç fevç İslamiyet'i kabul etmek gibi hadiseler o ihbarı tamamıyla tasdik etmişler. Bunun yazıldığı tarihler, söylendiği tarihte bu veciz ifadenin bundan tam bir asır öncesi. Bu da Bediüzzaman'ın, Bediüzzaman Hazretleri'nin gelecek hakkında çıkarımların ne kadar şu an içinde bulunduğumuz asır hakkında, yıllar hakkında doğru olduğunu, hakikatli olduğunu gösteriyor.
Şimdi bu kadar namazın öneminden, e, Batı toplumlarının İslam'a girişlerinden falan bahsettikten sonra e, şu okuyacağımız yerin de önemli olduğu kanaatindeyiz. Çünkü e, biz hakiki manada İslamiyet'i temsil edebilsek, gerçek İslamiyet'i gösterebilsek, onların hiç şüphe göstermeden, yani sözlerimizden çok hareketlerimize örnek olabilsek, onların hiç şüphe göstermeden İslamiyet'e girebilecekleri hakkında önemli mevzu burası. E, tarihçi hayata farklı yerlerde geçiyor mevzu ama tarihçi hayata Bediüzzaman Hazretleri'nin ilk hayatında e, Şark'taki Aşairle muhaveresinde geçen suallerden birisi. Orada başka bir bahisten e, konuşurlarken şöyle bir mevzu geçiyor. Diyor ki, bence bir Müslüman neslinden gelen bir adamın akıl ve fikri İslamiyet'ten tecerrüt etse bile, yani aklen ve fikren hakikaten e, Allah muhafaza İslamiyet'ten çıkmış olsa bile, fıtratı ve vicdanı hiçbir vakit İslamiyet'ten vazgeçemez. En ebleh ve en sefih bile seddi rasini istinadımız olan İslamiyet'e bütün mevcudiyetiyle taraftardır. Yani adam Müslüman değildir belki ya da Müslümanlıktan çıkmıştır belki ama Müslümanların gereklerinden birisi olan mesela yalan söylemek, e, e, yalan söylemenin kötülüklerinden, kötülüklerinin farkındadır. Yalan söylemez, yalan söylemekten kendini çeker, kul hakkı yemez. Yani o fıtrattadır en azından. Lasiyema siyasetten haberdar olanlar. Hem zamanı saadetten şimdiye kadar hiçbir tarih bize bildirmiyor ki bir Müslüman muhakeme-i akliyesiyle başka bir dini İslamiyet'e tercih etmiş olsun ve delil ile başka bir dine dahil olmuş olsun. Dinden çıkanlar var, o başka mesele. Ama hakiki bir Müslümanın hakikaten delillerle beraber başka bir dini kabul etmesi mümkün değil. Yani Müslüman olduğu halde ve kalben tasdik ettiği halde. Taklit ise ehemmiyetsizdir. Onlar başımızın haricinde. Halbuki asıl önemli olan işte cümle burası. Edyan-ı saire müntesipleri mutlaka fevç fevç muhakeme-i akliye ile, akli muhakemeleriyle e, beraber ve burhan-ı kat'i ile kesin delillerle beraber daire-i İslamiyet'e dahil olmuşlar ve olmaktadırlar. Yani bizim oradan or- buradan oraya geçmemiz mümkün olmadığı gibi aklen e, ikna olmakla beraber, kalben tasdik etmekle beraber geçmemiz mümkün olmadığı gibi tam tersine oradan buraya geçenler söz konusu ve hala da devam etmekte. Peki bunu nasıl sürdürebiliriz? Eğer bir bunu neden okuduk? Tekrar videomuzu hatırlayalım. Senegal asıllı ve Fransız futbolcunun bize namazdan bahsetmesi hakikatinden yola çıktık. Eğer biz doğru İslamiyet'i, çok önemli bir cümle, ve İslamiyet'e layık doğruluğu ve istikameti göstersek, bir daha alalım burayı. Eğer biz doğru İslamiyet'i ve İslamiyet'e layık doğruluğu ve istikameti göstersek, bundan sonra onlardan fevç fevç dahil olacaklardır. Yani aslında burada Müslümanım diyen, Müslüman aleminde Müslümanım diye dolaşan birçok insana da e, belki e, şey altından bir e, E, suçlama demeyelim de e, tenkit durumu söz konusu. Tenkit de olmasa yani e, uyarma durumu söz konusu. Hakiki manada Müslümanlığı yaşamadığımız zaman, hakiki manada örnek olamadığımız zaman insanların sizin ne anlattığınızdan çok e, nasıl yaşadığınızla alakadar olduğunu fark edememişiz demektir. Yani burada buraya kadar gelip, İstanbul'a kadar gelip e, bu kadar etrafınızda cami var, bu kadar Müslüman memleketin baş şehrinde zamanında olmuş, baş şehirde yaşıyorsunuz. Ama neden Müslümanlar sizin ülkenizde camiye gitmiyor diye Fransız birisi de gelip kalkıp bize bu soruyu sorabilir. Neden? Çünkü hareketlerimizle, davranışla beraber, davranışlarımızla beraber söylediklerimizin birbirine uyuşmaması. Bu da okumamız gereken yerlerden bir tanesiydi. Bu haftaki programımızda Senegal asıllı Fransız futbolcu Demba Ba'nın röportajı üzerinden size Risale-i Nur Külliyatı'nda Bediüzzaman Hazretleri'nin tafsilatlı olarak anlattığı namaz hakikatini aktarmaya çalıştık. Bu haftaki programımızın da sonuna geliyoruz. Bir sonraki haftaki programda tekrar görüşünceye dek Allah'a emanet olun efendim.